Böyle kafanızdan uçuşan şeyler var mı? Yani hayal de olsa yapamazsanız da başlıklar var mı?
Tabii. Başladıklarımız var. Tabii başladıklarımız var. Yani proje aşamasında o.
Ha, başladıklarımız var.
Tabii başladıklarımız mesela şöyle.
Yavaş yavaş girelim şu başladıklarımıza. Yavaş yavaş.
Başladıklarımızdan başlayalım.
Tamam.
Bizi Rotary Kulübü'nden, İzmit Rotary Kulübü'nden aradılar. Dediler ki muhtarım biz sizinle görüşmek istiyoruz. Tamam, görüşelim. Biz dediler bir kişi de yapsa, üç kişi de yapsa bu köyde biz organik tavuk yetiştiriciliği yapmak istiyoruz. Organik yumurta.
Hı hı.
Yumurta yem verilmeden. Profesör getireceğiz, eğitim verecek. Bu profesör dedi yani yemin organik yem olarak verecek. Bu tavuklardan çıkan yumurta daha değerli olacak. Ve biz dediler size bir şey istemiyoruz. Bunları biz de kuracağız. Profesörümüz geldi. E, şu anda ara vermiştik eğitimlere. E, Ramazan'ın önünde eğitimlerimiz devam etti. E, bayan arkadaşlar, özellikle bayanlara teşvik amaçlı, bayanlara bir yan gelir olsun diye eğitimleri vermeye başladı. Benim hanımı da ben tabii bunun içine dahil ettim. Benim hanım da bu işin içinde. Ya bir yemlere mesela yapıldı. Hayvanların biz bilmediğimiz şeylerini öğretti orada bize. Biz yemi verdiğimiz zaman hepsini yiyor diyoruz ama hepsini yiyip işte dışkısını atıyormuş, kullanamıyormuş. Profesör bize bunlar mikrobiyoloji profesörüydü.
Hı, onu soracaktım.
E, mikrobiyoloji.
Bizim üniversitemizden.
Tabii burada Derince'de ikamet ediyor zaten Volkan Bey.
Tabii. Harika.
Volkan Şenel Hoca.
Hı hı.
Onunla beraber başladık. Devam ediyor. Bu projemiz böyle. At projesine gelince